Bu sene biz sahilde yine iyi kötü bu sektördeki ekmek yiyen arkadaşlarımızın istihdamını yine sağlayacak kadar para kazandık. Bu seneki sloganımız şu: hiç olmayabilirdi.
Edirne Genç İş Adamları Derneği Başkanı Hakan İnci basın toplantısında gazetecilere pandemi dönemindeki Saros sezonunu değerlendirdi. İnci, işletmemizin genel giderlerini karşılayacak kadar para kazandık, hiç de olmayabilirdi dedi.
Biz zaten biliyorsunuz aile olarak bir Saros Körfezi'nde tesis işletiyoruz. Tabii bu sene biz Nisan-Mayıs ayında bu işin hiç olmayacağını da kabullenmiş durumdaydık. Yani gerek Erikli sahiline, gerek Yayla, gerek Enes, işte Vakıf, Gülçavuş, Sultanca gibi sahillerimizde hiç sezonda olmayabilirdi. Yani hiç açılmayabilirdi. Sezon haliyle biraz geç başladı. Yani daha önce bizim Haziran ayındaki doluluk oranımızı bu sene tabii ki göremedik. Veya Eylül ayında bizim müşteri portföyümüz ağırlıklı olarak Bulgaristan vatandaşlarıydı. Tabii ki bu sene onları göremedik. Ama en azından bu sene biz sahilde yine iyi kötü bu sektördeki ekmek yiyen arkadaşlarımızın istihdamını yine sağlayacak kadar para kazandık. İşletmemizin genel giderlerini sağlayacak kadar da para kazandık. Hiç de olmayabilirdi. O yönden bu sene sezon çok iyi geçmedi. Ama diğer yıllara oranlarsak işte bir %50, %60 oranında bir doluluk yaşadık.
EGİAD Başkanı İnci, Saros'taki hiçbir tesiste pandemi vakası yaşanmadığını söyledi.
Sevindirici olan şuydu arkadaşlar. Biliyorsunuz o bölgeyi tercih eden insanlarımızın %90'ı İstanbul merkezli geliyorlar. Hiçbir tesisimizde ben duyduğum, yani hiç duymadım, bir pandemi vakası yaşanmadı. Tesislerimiz hem kaymakamlıklar tarafından hem il sağlık grupları tarafından periyodik olarak denetlendi. Sağlıklı, sorunsuz bir sezon atlattık diye düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki yıl daha iyi olacak bu sezon. Bu seneki sloganımız şu: hiç olmayabilirdi.